Kör oldu.
Dur başa alıyorum.
Koşturmam.
Hadi let's go boys. Hadi let's go boys.
Beyler, fight'tan korkmaya gerek yok. Avantajı sağladığımızda kimse hata yapmasın. Korku yok. Ama fight var. Heaven altı.
Öldü biri.
Heaven altı.
Yanındayım Batu.
Öldü. A main dikkat.
Oturdum. Nice.
Let's go.
Let's go.
Bu kadar oğlum. Baba okur oğlum, sen beni dinle yeter.
Nice.
Helal Evet.
Nice Türko.
Geldi ok.
Sen söyle.
Elektrik kuruyor.
Let's go.
Let's go.
Bu kadar oğlum. Helal Eren.
Thank you. Let's go.
Ben A bakıyorum. Helal.
B arkası oynuyor sürekli bu.
B-Link.
B-Link.
Nice.
Nice oğlum helal.
Let's
Boys bro.
Adam göremiyoruz yine.
Mitra.
Nice, bekliyorum.
Solda gelirse vururum.
Körüm.
Görüm.
Yani burada. Göt bende.
Stun yedi.
Öldü bir. Öldü iki.
Nice.
Öldü bir.
Bakıyorum sola.
Markette.
B lobby.
CT yakın.
Yanındayım Eren.
Helal. Oyun koptu bizim oğlum. Çak çak çak. Devam.
Drone attı buraya.
Roman kır onu.
Batu ben dönüyorum.
A dikkat.
Kaldırdı. Eren şuraya geç. Şuraya geçsene.
Flash atacağım short'a. Flash attım short'a.
Oy.
Geldim.
Solunda Melih. Nice.
Bir tane daha var.
Öldü.
Gerisi shoulder atacağım ha.
Tamam.
Taret kontamla pik atacağım.
Girişin flash'ı var mı biliyoruz mu?
Var.
Mid görmedim lan.
Eren flash bekliyor.
Ulti attı B'ye.
Dartı short'u.
Yo A'ya attı.
Körüm. Helal bana.
Even altı galiba Eren.
Şen şen değil. Şen şen şen. Öldü.
Let's go.
Nice.
Çak oğlum.
Helal oğlum. Mola geldi.
Tam ekran yapayım abi.
Al oğlum taktiği. Let's go.
Alalım taktiği.
Alıyoruz alıyoruz.
Hemen yapabilecekleri şeyi düşünelim. Eren altı üstü kalalım. Nerede üsttesin? Şuraya çıksın.
Nice, main öldü bir.
Nice oğlum.
Bir tane daha.
10 can, 10 can. 100 vurdum.
Ultisi var. Ultisi var.
Flash'ım da var. Koşuyorum.
Beraber yan yana kanka.
Biter.
100 vurdum.
CT pickler.
Kuruyor.
Kuruyor.
100 vurmuş. 2 hit.
Flash atacağım. Bence oynayalım.
Lane dikkat.
107. Ya sakin
Nice. Nice. Çak oğlum.
Wall'u kırıyor.
3 mid, 3 mid. 2 mid daha.
Abi bir bekle.
Eren 3.
Öldü öldü. Smoke attım.
Öldü o da.
Batu
İkisi de B'de galiba.
Gel beni, gel yanıma.
lane'e bir bak.
Gel yanıma.
Bir B link. Geliyorum.
Gel hemen yanıma. Altlı üstüyüz gel.
Phoenix miydi o?
Evet.
İkisi de, İkisi de, ikisi de.
Mid vurdu beni.
Tamam kal böyle. Flash'ı yiyebiliriz.
İki side, ikişer side'da da alalım.
Sıkıntı yok ya. Ben de kaçıp flash atarım.
Siz bir tek CT'ye dikkat etmeniz lazım.
Kan yok. Bir flash'ı gitti.
Short biri
Dimash nasıl kör olmadı lan?
Nice.
Öldü.
Kal oğlum. Hiçbir şey yapamaz bize.
Gel bakayım buraya aslan.
Ferrari atıyor.
Ferrari attı.
Helal.
Seviyor, seviyor.
Dikkat.
Vol attı buraya. A'ya vol attı, kilitledi.
Bir tane daha be. Gel gel.
Aa, top mid açılıyor.
Go.
Yürü yürü. Yürü.
Birisi de var.
Kam.
Antiyim.
Sağda.
Geliyorum. Helal oğlum.
Nice oğlum.
Sova da burada.
Tamam, Eren geliyormuş. Eren'i bekleyin azıcık, CT'den vuracak. Solda. Love öldü.
Öldü.
O da orada.
50 vurdum ona.
Main'e dikkat.
Yok burada değil.
Main'e dikkat.
Main dikkat.
Main de
57 o, 57 o.
Eren gel. Cross koy bende. Mert.
O bir can, bir can.
Geldim.
50 vurdum.
Nice oğlum. Let's go.
Bir şey söyleyeceğim. Infolar, iletişim çok temiz bu arada.
Çok iyi, çok iyi.
Yani gereksiz konuşma yok. Herkes net info veriyor ve direkt susuyor. Gereksiz konuşma yok. O yüzden başarılı. Çok kafi.
Let's go.
Lan çak diyor, ne şey yapıyor.
Dedim bu roundu kazanıyoruz ve oyun bitiyor.
Kaos yok yani, anladın mı?
Atladım.
Altta.
Öldü.
En arka.
Öldü o da.
Nice.
Nice.
Bomba. CT cross'luyum.
Aldım kurdum kuruyorum.
Üste çıktım, cross'la altımdan.
Ben de geleceğim oraya.
Phoenix yaşını beklesene Turko.
Birisi şeyde.
Bence parası yoktur da. 2 CT.
Nice. Phoenix öldü, kal böyle.
CT daha.
Nice oğlum. Batu vur.
Nice oğlum.
Al orbları.
O da solda.
O da CT, o da CT Batu. Pikte vur.
Sağda.
Lan öldü diye bıraktım. Bir canı var.
Beni de vurdu.
Bir can.
Altta altta sıkıntı yok.
Ne güzel vurmuş lan.
Bir can mı? Kaçtı be.
Phantom var, Phantom. Şeyde lane'de lane.
Phantom Lane'de.
Koşuyorum.
Koş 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 koş.
Ne?
CT smoke at.
Neyine girmiş olabilir?
Ya sol sağ yakın.
Stairs.
Paran altında.
Altınızda.
Öldü.
Nice.
CT otluyorum. Spike aldım.
Aldım City smoke'tayım.
CT bakıyorsun değil mi tamamen?
Yok.
Yo, bakmıyor, bakmıyor.
Bir main gelir.
CT.
Nice. Let's go.
Nice! Çak oğlum. Çak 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 çak.
Helal oğlum. Geldi bir tane daha pause.
Paraları yok.
Bittiler ha bu arada.
Fokus. Fokus oğlum.
Let's go.
Fokus. Kimse düşmesin. Bitireceğiz biz. Berlin'e gidiyoruz. Huu, Berlin. Flash attı.
Flash attı, körüm.
Öldü bir.
Ya kör oldu.
Koşturmam.
CT. Nice.
City.
Nice!
Nice oğlum, mükemmelsiniz lan.
Hadi oğlum! Çak şunu!
Helal.
Gel. Nice oğlum.
Silah atın kanka.
One more round hadi, one more round. Nice
Girdim
Nice oğlum.
Nice.
boş girdim.
Short'a smoke attım. Heaven'da yeşil yeşil yeşil.
Heaven sanki.
Oy.
Heaven.
Öldü.
Nice bana.
Oynadım.
Solunda.
Ah be, çok
İki yapın iki.
2 even 2 even 2 even.
güzel oynamış.
Bir kapadı.
Girme lan.
Lan.
Yani karşımda oynamak istemezdim. Sonuçta 3v1 kaldığının bir özgüveni oluyor. Ve karşında Türko var hani. 3v1 izleyip koşuyorsun, sonuçta el gidiyor.
<laughs>
Yazık bence.
Adamım benim.
Oğlum benim be.
Holy fucking shit.
Kaç vermez ya? Helal lan size. Huu, Berlin.
Bu aldıkları son round kanka.
Aynen beyler.
Biraz fokus hadi. Kopmuyoruz maçtan.
A A A A 2 Heaven 2 Heaven.
CT geliyor. CT koşuyorlar.
Batu heal'im var, bekle.
Tamam bekliyorum. Flash atıyorum.
Nice.
İçinde.
Onu da vur.
Nice.
Nice.
Körüm.
CT koşuyor bu arada.
CT.
Bekleyin beraber. Sakin.
Ama bizde.
Wall şey yaptım.
Bomba bizde. Geldim. Tamam dur, oraya kadar gitmeyin.
Batu arkaya al. 4 tane CT iç.
Biri net Heaven geliyor galiba.
Bekliyor kanka arka.
Şuraya bak. Sola yat.
Şuraya bakıyorum.
Sen atışını. Nice.
40 vurdum.
Gel buraya.
Süresi yok. Nice.
Nice oğlum.
4 round daha haydi. Buna devam ya.
Hiçbir şeye takmayın kafanıza kanka.
Türko gel yukarı.
Yendik yendik hadi.
A'nın retake oyun şeyden tarıyor.
Flash bekliyorlar. Flash bekliyorlar.
Evet, flash bekliyorlar. Late bir gibi yapacağız.
B öldü.
Nice oğlum.
Helal oğlum helal.
Maç başladı mı bu arada?
Girdiler girdiler. Giriyorlar.
Solda.
Yok abi, bakıyorum ben.
Duvarı kır.
Ben dönmüyorum 4'sünüz ya.
Omen TP.
Öldü Omen.
Nice oğlum.
Rob.
Take smoke'u.
2 Rob.
Geldim.
Yardım et Batu ya.
Geldim geldim.
Nice.
Görüm.
Körüm körüm körüm.
Oğlum.
Yanındayım.
Geçirmem site'e. Öbür site'e.
Gidiyorum.
Bomba bende.
Rampa olabilir.
Site'e.
Nice kanka. Let's go. Vur onu.
Ağzına vurun şunu. Nice oğlum.
Nice, bu kadar oğlum. Let's go.
Araç gelecek.
Koşmuyorlar şu anda.
Okudu.
Kemime bakıyorlar.
3 gördüm kanka.
Öldü o.
Fightlarız Melih.
İki tane daha var.
Saklanıyor.
Selamünaleyküm.
Şurada.
Görüyorum.
Aleykümselam.
Sıkıntı yok, fightlayacağız beraber.
Flash atarım ona.
Atsana Batu.
Bekle.
Yanıma attı.
Kör.
Yanındayım. Nice.
Ben ne atıyorum? Gel.
Beraber dip dibe.
Gel.
Koltuğum.
Sarstı beni.
Anlayayım.
Tekli tekli adam.
Çektim.
Öldü.
Nice. Buraya pick alsanıza.
7.
Öyle.
Nice.
Nice.
Nice oğlum. Let's go.
Çak Batu çak.
Yok oğlum. Bir round daha.
Beraber kanka. Adım atamazlar böyle.
B'de gideceğiz zaten.
T'de yendik bu arada.
Batu gel yanıma.
Bak yendik. %100 yendik. Hadi Phoenix hiçbir şey yapamayacak CT'de bak. Hiçbir şey.
Gelmeyeceksiniz he.
Heaven sağ üstündeydi biri.
Nice try. Güzel, 9-3 comeback kanka.
Enti. Hadi pistolü alalım.
CT ball taktiği. Al Ghost'u Baran.
Let's go.
Var buradan bir comeback'imiz. Hadi.
Var var.
Var var. Biz pistol aldık attık comeback'i bu arada bak.
%100 var kanka. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kazandık hissiyle oynuyorum şu an şu oyunu. Fark etmez karşıda kim oldu.
Vay.
Side.
Neydi çıktı kanka?
Nate attı
Elbow var.
Neydi attı?
gösterme. Elbow sana pikliyor Baran.
Soluna dikkat et Baran.
Cross'u bir kes ya.
Geldim sana Baran.
Tamam beraber.
Bu her bu değiştiriyor ya.
Eren sen de sağda, Eren sağ, Eren sağ.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Beraber pikle.
Nice!
İşte
Let's go.
Hadi oğlum!
bu oğlum, let's go.
Yendik yendik.
Smoke attı.
Atlayanı bekliyorum Türko. Heaven çıktı, atladı, öldü.
Nice.
Öldü bir.
Bir tane daha atladı.
Heaven.
Nice
Öldü.
Nice oğlum.
oğlum Batu.
Geldim.
Heaven, Heaven.
O da eve.
Love
Helal lan!
Nice.
Fuck lan.
Helal lan!
Let's go.
Hadi!
Let's go hadi.
Let's go.
Şunu kovalıyorum City'de.
Tık.
Bekliyorum.
Nice oğlum. Nice oğlum.
Helal lan Batu.
Gel. Heaven bir tane var. Heaven'a flash attım.
Bura bende.
Neydi attın Heaven'a?
Saldım.
Low Phoenix.
Gitti Phoenix. Molotov'u yok bu arada. Hilleyemez kendini. Sage hiller sadece.
Smoke var. Dolaşsın dolaşsın. Sal sal gelsin kontağımda kal.
Time time.
Atıyorum.
Soldan oynayalım.
Oy.
Nice.
Nice.
Bravo bana.
Helal oğlum.
Bu el çok kritikmiş harbiden ha.
Çak çak çak. Let's go.
Nice oyun.
Nice lan Batu.
Hiç problem yok. Problem. Bu round'u aldık, bitti oyun. Aim aim'e gidelim bu arada.
Atan yok. Rafter'dan bakıyor büyük ihtimal. Pik atan yok.
Türko oğlum var mı?
Var.
Bekle geliyorum.
A sorun diyor bende.
Ne oldu oğlum, oyun gitti.
Oyun gitti.
Remake atmaları lazım.
Senin ben ülke gibi ananı avradını şimdi he.
Remake atmaları lazım.
4v4 ki.
Atarlar.
Harbiden bacısını ya kanka.
4 4 4 diye atarlar zaten kanka.
Ne oldu, internet gitti.
Ya bizde problem yok.
Twitter'a girdi.
Bizde problem yok.
Bizde serverla alakalı remake kanka mecbur.
Server gitti. Admin.
9-6 mıyız? Skor aldınız mı?
Skor 9-6 idi.
Lan tam da momentumu aldık.
Sorun yok, sorun yok.
Remake şekli.
Amaçları ne şu an? Ne istiyorlar? Ben anlamadım abi ya.
Ne avantajı amına.
Korkuyorlar.
Tamam beyler, yeniden oynanıyor. Remake. Okey.
Hadi 9-7. Bir de bayağı alıyoruz kanka, 9-9'uz.
Öldü. Flash atıyorum bekle.
At üstün.
Düştü, düştü Batu düştü.
Düştü.
Eksi 80.
Oyun gitti gibi.
Aa inanılmaz.
Ya! Yapma ya!
Aldım el gitti. 10'a 8 oğlum, bitmişti maç.
Harbi aldı eli çocuğun.
Eli alıyoruz bitiyor oğlum 19 ya. 10'a 9 ya.
Of of.
Ya aa full tilt oldum şu an kanka.
Vurmam yok muydu peki?
Lan Direkt şey avantajlıydı.
Vuruyorsun oğlum zaten.
1v1'de gidiyor ya. Aldın eli bitti ama kadar ya.
Maç bizim vallahi billahi bak gelsin kanka bitti yani oyun.
Ve flash bir kere dikkat et.
Bir
Aa öldü.
Nice.
A bitireceğiz. Gel, gel hızlı
Patlattı.
Döndü.
dön, hızlı dön, hızlı dön. Nice oğlum.
Nice.
Döndü döndü.
Zayfan'ı da aldık. Sıkıntı yok gel geri gel.
Körüm körüm körüm.
Melih sakin ol bekle. Bomba orada 15 saniye gir B'ye gir. Rotate veremeyiz.
Oğlum niye gelmiyor?
Öldü.
Yes.
CT smoke attım.
Hızlı gir.
Viper burada yine.
Bir tane daha. Hadi vurun şunu lan.
Bir can, bir can.
O da o da.
Kurarsın.
Flash'la çıkar.
Koru beni.
Flash attı. Çıkmadı. Çıkıyor.
Nice be.
Nice!
Çok iyi beklemiş Counter Flash'ı.
Let's go.
Ben dönerim oğlum.
Nice.
Bu
Gel.
Hadi oğlum.
senste dönerim. Acımam. Bu senste dönerim. Acımam. Baran vur onu. Helal oğlum.
Bir tane daha.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Yıldız koydum cesedi tribe girsinler.
Yakına flash.
<laughs>
Öldü.
Go.
Go.
Nice beyler.
Nice oğlum.
Buraya atmadı.
En arkaya. Atladı evin altı.
City.
CT otluyorum. Körüm.
Bir tane öldü.
Geri kaçtım.
Otlayamıyorum CT. Körüm.
Soldan oynuyorlar, soldan.
Flash atıyorum.
Flash atıyor.
At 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 at.
Time time. Time oynasa yeter.
Sol pikliyor. Ultisi var.
Ay aldık mı?
Ay.
Aldık.
Aldık aldık.
Nice.
Helal lan.
Nice lan! Hadi lan! Helal oğlum sana!
Helal lan sana.
Helal lan Turko. Çok iyi karar.
Flash attım. Kör. Kör Heaven.
Heaven'dan bakıyor.
Öldü.
Böyle bir şey
Side
Bana girdim, stun
diyeceğim be.
kör.
attım.
Side kör. Koş ona, koş ona.
Geri kaç.
Ulti yedik, ulti yedik, ulti yedik. Ben
Yemedim ben.
Tamam gel.
4v4 kanka aldık.
Flash attı o da.
Kör da. O da kör.
Ben de körüm.
Biri sarstı.
Even. Even.
Heaven. Heaven. Körüm. Pikle.
Ulti atacağım.
Pikle.
Flash.
Öldü.
Nice!
Botun 3 kill'i.
Gel.
Kur.
CT bakıyorum.
Büyük clutch bu arada.
Hem atacağım.
Viper attı.
Bire.
Koruyun şunu.
Vuramıyoruz.
Koru koru koru.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Kurtum var.
Even.
Kurt atacağım bekle.
Heaven.
Heaven.
Even. CT even.
CT 1'e. Heaven'ı pick alıyorum.
Nice.
Even CT CT.
CT.
CT lan.
Flash'ım var. Flash'ım bekle.
Yanına geliyorum. Bekle yanına geliyorum. Alt üstü kalalım. Atma flash. Çık. Geçtim. Altta kalsın neyse. Böyle kalalım.
Gel gel yo yo.
Bire bakıyorum. Mı Batu? Karşımızda indirebilir oğlum.
Nice!
Nice.
Hadi oğlum.
Nice oğlum. Let's go.
İki round. Ha.
Kör değil.
Site körüm, site default adam.
Hazır flash'ım atıyorum.
Attım
Kırdı
Yakın boş.
stun.
sağda. Kırdı flash'ımı.
Körüm, körüm, körüm.
Ulti açtı.
Heaven altı galiba, Heaven altı. Nice.
Side çıktı. Nice.
Öldü.
Nice oğlum.
Sen öldün.
CT. Phoenix CT.
CT bir tane daha.
Bomba.
Flash kalmadı galiba.
Sarstı beni Turko.
Batu bizim şeylere yardım etmen lazım bir tık.
Tamam.
Vurdum.
Heaven.
Ve Viper Heaven'da.
Even attı ama.
Öldü.
Nice oğlum.
Heal var mı? Heal var mı?
Nice.
Heaven altı.
Attı Even attı.
Nice.
Nice.
Heaven'dan 3'tür pikliyorlar kanka, çıkıp bir tane atıyorum o lobby'den.
Nice oğlum, nice.
Harbiden doğru bu arada.
Hadi full focus kanka, aldık bitti.
Botu bir tane atıyor ya sürekli main'den.
Gel geliyorum.
Körüm.
Körüm.
Bana bakıyorlar Melih.
Bekle.
Bence solda biri yakın olabilir.
Fight.
Yardım.
Öldü.
Girsene.
Sol yakın dikkat.
Heaven. Batu Heaven. İki site var bu arada.
Bir tane side var.
Stun yedi.
Cat üstü biri. Biri.
Sola stun atıyorum beyler.
Solunuz öldü.
Heaven, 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 Heaven.
Ulti atacağım. Ulti attım random.
Aç. Nice.
CT.
Heaven altı.
Heaven attı.
Öldü.
CT, CT.
CT.
CT atlıyorum. Atlı üstü kalabiliriz.
Linkledim.
Geldim yanına. Koruyorum seni.
Çıktı.
Görüyorum. Sen saklan, beni bekle.
Tamam. Sağa doğru geçmiş olabilir.
Sağda, sağda, sağ, sağ.
Sağda sağda Eren sağda.
Aa, görmüş.
Sola gelebilir bir daha Eren, sola gelebilir.
Beraber oynayalım.
Sağda, sağda. Görmedin sanıyor.
Oyna sen.
Görmedin sanıyor.
Nice.
Holy shit guys! Go! Power çok fena oynatmış ya takımı.
Çok iyi.
Ve yani bu sadece Eren neredesin?
Ama gerçekten tebrik etmek lazım.
Eren!
Bak o oyun içi belki böyle maçlarda kaosu engellemek, iletişimi bu üst düzey derecede
Ve bu sadece ne aldı? Yani 3-4 kere 3'ler, ve 4'ünde de aldılar.
temiz tutmak iletişimi gerçekten zordur. Büyük başarı.
Paslaşma konusu.